Evet sevgili izleyicilerim, şu bereketli Ramazan günlerinde öyle enteresan olaylar oluyor ki biz de şaşırıp kalıyoruz. Bizim objektiflerimize takılan güzel bir hadise. 3 tane pırlanta gibi genç bir arkadaşımız bir şirket kurmuşlar. Bulut Medya Prodüksiyon diye. Bunlar sermayelerini tutmuşlar. Ramazan'da işte ihtiyaç sahiplerine koli olarak, efendim çocuğu olana bez olarak, efendim çocuklara oyuncak olarak dönmüşler. Onların duasına, hayrını alırsak Allah bire bin verir demişler. Bunu yapmışlar. Biz de kendilerini görüntüledik. İşte arkadaşlarımız dağıtıyorlar yani birebir. Hani ne yaparsan kendi elinle derler ya. Hani hayrı da hasenatı da elinle yapacak. İşte 3 tane pırlanta gibi gençler. Biz de bunu yayınlamayı bir görev arz ediyoruz. Çünkü bunlar örnek. Bunlar pırlanta. Yani bunlar holding sahibi değiller. Sermaye sahibi değiller. Yani harçlıklarından vesaire işte efendim Yılmaz Tekin Bey sponsor olmuş. Efendim Cumali Kopmaz Bey de araç vermiş. Geziyorlar sokak sokak Adana'da böyle. Efendim buyurun.
Poşeti de alın, onun içine de katın onu. Çırpın da. Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana Ramazan paketi mi getirdin kuzum? Allah razı olsun. Kuzum Allah razı olsun. Allah birinizi bin etsin, kesenizi göl etsin.
Ben şöyle
Rızkınıza bolluk versin, vücudunuza sağlık versin. Yanına bir yere koy kuzum. Allah gönlünüze göre versin.
hayırlı Ramazanlar.
Hadi dua ediyormuşsun sen, etmeyin bize.
Allah bin kere razı olsun. Sizden, ümmeti Muhammed, din kardeşlerden, Ebi Ceddesinden, yedi silsilasından.
Bak bu gençler gencecik, yani işleri de yok. Harçlıklarından biriktirmişler.
Allah bu gençlerin ne muratları varsa versin kurban olduğum Allah. Yedi cennet kapısı açılsın, 70 gen hac sevabı versin. Ne dilekleri varsa dileklerini Allah yerine 70 katında sevabını versin. Hepinizden bin kere razı olsun. Heye.
Bu fikir üçümüzden çıktı. Yani üçümüz bu şekilde konuştuk.
Aynen de konuştunuz, karar verdiniz değil mi?
Aynen karar verdik böyle bir şey yapmaya. Bu şekilde.
Evet.
Evet.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin. Teşekkür ederim.
Bu ileriki yıllarda devam edecek.
Evet, devam edecek.
Ve daha da sayı çoğalacak.
Tabii ki. <laughs>
Evet, evet. Herhalde işin sahibi de sensin herhalde değil mi?
Şu anda evet, ben Yusuf Bulut Özer, Bulut Medya Prodüksiyon sahibiyim. Yeni kurdum, yeni başladım. Yıllardır sosyal faaliyetlerde bulunuyordum. Ama bu sosyal faaliyetlerde bulunuyordum ama az bulunuyordum. Yani fazla maddi durumdan kaynaklı fazla bir dağıtımda bulunamıyordum. Ama bunu kendi hikayemi kurunca mesela şu ana kadar 100 tane aileye ulaştım. 100 tane aileye erzak verdim.
Bu şu an bir başlangıç oldu.
Alo.
Eğer bizi izlemeye, dizimizi izlemeye devam ettikçe, bizler daha çok kazandıkça bu kazandığımızın hepsini daha fazla faaliyetlere harcayacağımıza burada kendim söz veriyorum.
Alo. He? Yok. Yok yok gelmedi. Hadi Allah'a emanet ol.
Sözü yönetmenimize bırakıyorum.
Hadi Allah'a emanet ol canım hadi.
Evet. Şimdi şunu diyeceğim. Yani siz yeni bir iş yeri kurdunuz.
Evet.
Daha ilk kazandığınız parayı hemen hayra yatırdınız.
Yani kazanmadan daha doğrusu. Yani daha ilk dün fragmanımız ilk yayınlandı.
Değil mi? Bir de o var.
Biz şu an 100 tane yardım ettik. Ama bu dizimiz izlendikçe, geri geldikçe biz bunlara farklı farklı mesela Down sendromlara, kimsesiz çocuklara, otizmli ailelere bunlar da biz yardımda
Otizm.
Onları ön plana çıkaracaksınız değil mi?
bulunacağız. Bunlar da bulunacağız.
Belki başkalarına yardım etmezse teşvikçi olacaksınız.
Evet.
Tamam.
Buyurun Şabi.
Evet. Yine bizden bir arkadaşımız, genç bir sinemacı.
Evet, ben Gürçay Yürüten. Bu zor günlerde insanlara yardımcı olmak lazım. Hele ki malum koronavirüs gündemimizdeyken insanlar evlerinden çıkamıyor ve çalışamıyor. Durumları kötü. Biz de çevremizde yetişebildiğimiz kadar insanlara kendi aramızda, ekibimizle ve bize gelen yardımlarla birleştirip elimizden geldiğince insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Onların boğazına bir lokma yemek girsin, onların karınları doysun. Bize destek veren ailemize ve sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Bizleri izledikçe kazandıklarımızla daha da paylaşacağız. Bunu daha da büyüteceğiz ve sizlere de güzel mesaj vermek istiyorum. Sevgi paylaşınca çoğalıyor. Bugünlerde birlikte olursak bugünleri atlatacağız. Biz bize yeteriz Türkiye. Evet. Ufaklıklara.
Biraz sen
Teyzem hayırlı Ramazanlar dileriz.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Bu bizden çocuklara.
Ben bebek yerimde ya. Öyle bırakın.
Şöyle bırakayım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar canım.
Bir de Baran'ımıza bir hediyemiz vardı.
Ah, teşekkür ederiz.
Ona araba aldık.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir tanesi de kardeşine verir oynar.
Tamam, tamam Baran. Baran bak annem böyle de. Baran, bak.
Mikrofon alayım mı? Baran. El salla kameraya.
Abinin dur, abi verecek sana. Bir tane yaz sen. Ben bunlarla oynayacağım.
Evet, biz tekrardan Bulut Medya Prodüksiyon'a teşekkür ediyoruz ve sponsorlara Yılmaz Bey'e ve Cumali Bey'e de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu gençler örnek olsun efendim.